Gel. Tutmaya çalış bunu. Isır. Tamam mı? Al. Isır. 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 Al. Isır. Hadi. Haydi ısır. Isıramıyor musun? Gel. Gel. Al. Al. Isır. Al. Isır. Başka bir şey e, bulmak lazım. Üşümüş. Bir dakika beni bekle. E, hortum getireyim. Al. Isır. Isır. Hadi. Hadi. Ham yap. Hadi ısır. Hadi. Hadi. Hadi ısır. Isır, ısır. Isır. Al. Al. Al ısır. Al. Gel. Gel ısır. Haydi. Al. Al. Yakala. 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 Gel. Isırmıyor. Haydi. Haydi oğlum ısır. Isır. Hadi. Haydi ısır. Hadi ısır. Al. Al. Isır. Haydi. Haydi oğlum ısır. Gel. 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 Al. Al. Isır. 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 Al. Al ısır. Isır. Al oğlum. Al. Al. Isır. Isır ısır. Al. Al ısır. Al. Al. Al ısır. Gel oğlum. Dur bekle. Bu sefer daha uzun bir şey yaptık. İnşallah ısırır. Haydi ısır. Haydi oğlum. Al. Isır. Isır. Hadi. Haydi. Haydi oğlum. Haydi.
Haydi oğlum. Gel. Üşümüş. Su çok serin. Ne yapabiliriz? Çıkarmak için yardım yardım isteyeyim olmaz. Haydi oğlum. Haydi ısır bunu. Isır. Isır. Ham yap. Haydi. Haydi oğlum. Gel. Gel ısır. Haydi ısır. Isır. Isır. Isır oğlum. Isır ısır. Isır. Haydi oğlum. Al. Al ısır. Isır ısır. Isır. Isır oğlum. Isır. Isır haydi. Haydi. Haydi oğlum ısır. Isır. Isır. Haydi oğlum. Haydi. İnemem oraya ben, çıkamam. Haydi ısırarsan çekerim seni. Isır. Haydi ısır oğlum. Isırmıyor. Isır haydi. Isır. Geliyorum. Bekle oğlum. Bekle. Al, al, al oğlum. Al oğlum. Al, al. Şimdi buraya damlama hortumunu bağladım. Ucundan tutup çıkarabilirsem inşallah ısırmaz beni. İneyim aşağıya. Gel oğlum. Gel. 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 Ver elini. Gel. Gel. Ayağını ver, ayağını. Ayağını ver. Oğlum ayağını ver. Ayağını ver, ayağını. Gel. Gel. Tamam bekle. Bekle, gitme. Haydi. Arkadaşı bu da. Öbür taraftan gel. Gel. Çıkarayım mı seni? Bu tarafa. Gel. Geç.
Teli dolan teli. Hadi. Evet, kurtardık köpeği. Gelmeseydik ölürdü. Geçiyordum buradan. Suyun dalgalandığını gördüm. Bir şeylerin olduğunu. Kurt zannettim. Ama köpekmiş. Neyse ki e, kurtuldu. Yoksa ölürdü. E, bir akşam kalsaydı.